Yılmaz Özdil, 16 Nisan 2020. İşleneceğini herkesin bildiği cinayet. Nobel ödüllü yazar Marquez'in Kırmızı Pazartesi isimli romanını okumadıysanız bugünlerde tam sırasıdır, öneririm. Çünkü herkesin işleneceği bildiği ama sustuğu, göz yumduğu, engellemek için kılını bile kıpırdatmadığı gerçek bir cinayeti anlatır. Sonu ta en başındadır. Santiago Nasar onu öldürecekleri gün psikoposun geleceği gemiyi karşılamak için saat sabah 5.30'da kalkmıştı diye başlar. Yani aslında kimin öldürüleceğini, ne zaman öldürüleceğini Bismillah daha en başından, ilk cümlesinden okurlar da bilir. Sır değildir, sürpriz yoktur. Öldürülecek belli ama son cümlesine kadar merakla, hayretle okunur. Türkiye'de şu anda yaşanan kırmızı pazartesidir. Vatandaş e-posta gönderiyor mesela. Huzurevinde yaşayan annesinde koronavirüs çıktığını, aynı huzurevinde onlarca yaşlıya virüs bulaşmış olduğunu, 5 kişinin hayatını kaybettiğini, kalpten öldü, yaşlılıktan öldü gibi gerekçelerle toprağa verildiklerini açık açık anlatıyor. Huzurevinin hangi şehirde olduğunu yazıyor, daha fazla detay istersem de telefonunu veriyor. Ama mesajının sonuna şu cümleyi ekliyor. İsmimi kimseyle paylaşmamanızı rica ediyorum. Bir başkası yazıyor. Babamı koronavirüsten kaybettik. Üniversite hastanesinde vefat etti. Doğal ölüm dediler, itiraz ettik. Koronavirüs prosedürüne girersek cenazeyi hemen alamayacağımızı söylediler. Mecburen kabul ettik. Babamla beraber aynı anda 9 cenazeyi defin için yolladılar. Sırf öğlene kadar durum buydu. Cenaze taşıyan şoförler neredeyse taksiler kadar yoğun çalıştıklarını söylüyorlar diyor. Hangi üniversitesi hastanesi olduğunu yazıyor. Kendisine bilgi veren şoförlerin hangi belediyenin personeli olduğunu yazıyor. Hatta cenazelerin çıkarılışı sırasında kaydettiği videoyu bile gönderiyor. Ama mesajının sonuna ekliyor. İsmimi kimseyle paylaşmayın lütfen. Sadece İstanbul ve İzmir'den değil, Konya'dan, Rize'den, Gaziantep'ten, Bursa'dan vaka vaka mesaj yağıyor. Kimisi ailece hastanede yaşadıklarını anlatıyor. Kimisi morgda gördüklerini fotoğraflıyor. Her öykü farklı ama her mesaj aynı bitiyor. İsmimi saklı tutun.
Mesajlar acaba doğru mu? Araştırıyoruz. İstisnasız hepsi doğru. Huzurevi de doğruluyor, üniversitede, belediyede. Hayır yok diyen yok ama mikrofona evet var diyebilen de yok. Annesini toprağa veriyor, göz göre göre babasını kaybediyor. Hala konuşmaya cesaret edebilen yok. Başıma iş açılır korkusu öylesine bulaşıcı ki insanlara annesinin babasının ölümünden bile daha korkutucu geliyor. Herkes biliyor, herkes susuyor. Kırmızı pazartesidir bu. Sonu ta en başından bellidir. Toplumun gerçeklerle arasına sosyal mesafe koyması sosyal cinayettir.